Merhaba arkadaşlar, Aşk Dansın kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Türkiye'nin güzeller güzeli kadın oyuncularından olan Burcu Özberk'ten yepyeni görüntülerle geldim. Kendi Instagram hesabında birbirinden güzel muhteşem fotoğraflar kaleler. Kamera arkası görüntüləri paylaşan burdunuz. Backdan sizlər üçün özəl video görüntülər hazırladım və kanalımda yayınıyorum. Ümid edirəm yaptığım videolardan məmnun qalırsınız. Sizlər də yeni paylaşımlardan anında və ilk xəbərdar olmaq istəyirsinizsə kanalımı izləməkdə qalın, kanala abunə olub bildirimləri açma, yorum yazmağınız və bəyənməyi unutmayın. Kanalımdakı digər videolara da keçə bilərsiniz. beni izlediğiniz için hepinize teşekkürler yepyeni videolarda görüşmek üzere kendinize iyi bakın kanalımı ve videolarımı izlemede kalın hoşçakalın